Selamlar, ben Semih. Bugün dengeleme ile beraber oyunun en güçlendirdiği desteği oynayacağız. Gördüğünüz gibi silahşör, mini pekka ve dev var destede. Öncelikle gelen güçlendirmeleri söyleyeyim. Silahşör artık yüzde dokuz daha hızlı vuruyor. Mini pekka artık yüzde altı daha hızlı vuruyor ve dev kartın canı yüzde dört fazla. Ee, yüzde dört az gibi gözükebilir ama aslında çok fazla etkiliyor. Şu anda da destemiz acayip hızlı olduğu için başlamamız lazım diyecektim ama rakip başladı. Mini Pekka'yı da doğru zamanda atsaydık hiç vurmazdı binici. Çarpmam hazır. Güzel bir çarpma. Ve Mini Pekka bir tane kuleye vurdu. Bu arada elinden çarpmayı çıkardı, o yüzden çok rahatım. Hatta Mini Pekka'yı da kullandığı için şöyle dev atacağım. Oraya prenses atacaktır. O yüzden prensesi şöyle öldürelim madenciyle. Evet, çok güzel tutturduk. Güzel. Yalnız çarpmamızı saklayabilirmişiz yarasalar için. Her türlü kuleyi aldık. O yüzden e, bir sıkıntı yok şimdilik. Madenciyle indireceğiz zaten orayı. Yarasalarımız da var. Kuleye vurmasın diye yarasalar. Elimizde de mini pekka olduğu için rakibin birinci atamayacağını biliyorum. Eğer sizin de böyle kilit bir kartınız varsa elinizde saklayın kesinlikle. Mesela şu anda mini pekka'yı kullanabilirim. Ama kullanmayacağım çünkü birincisi var gibisinden. Bu şekilde elimde tutuyorum. Atacak mı? Arkadan da bir atak başlattım devle. O madenci vurur mu? Güzel koruyamadı. Devimiz kuleye giderken rakibin mini pekkası büyük bir sıkıntı bizim için. Mini pekka değil de silahşörü kullanıyorum. Silahşörü güzel koruduk iskeletlerle. Özellikle X-yaycılar bu refleksi çok iyi veriyor. Atacak mı artık birinciyi? Evet. Bayağıdır da elinde hazır tutuyordum mini pekka'yı. Bir atağa çıkalım, o kuleyi alalım. Sonradan rahat edelim. Güzel bir çarpma attık. Belki yarası için saklayabilirdik çarpmamızı. O da çarpma kullandı ama prenses var elinde. O yüzden yarasayı şöyle köşeye doğru atıyorum. Güzel. O birinci bence vurmaz. Güzel zamanda attık. Bir de atağa kalktık. Böylece o saldıramayacak. Çaktırmadan da sola vuralım madenciyle. Güzel. Biraz da ortaya yakın attım. Belki prenses atar diye.
Orayı bence savunduk. Şu anda on dört saniye var. Evet, çok saçma bir dondurma attı. Bu desteği maxlamak gerçekten çok kolaydır. Bir sürü sıradan ve ender kartlar var. Madenci dışında tabi. Ama oynaması kolay değil. Uyarmalıyım kesinlikle. Bunu çok eskiden oynardık. Yani yıllar geçti. Belki üç dört yıl geçti. Bu arada bir sonraki maçımıza da geçelim. Evet, sıradaki rakibimizi bulduk. Rakibimiz R P Çete. Bakalım ne destesi oynuyormuş. Her şeyden önce bunu öğrenmek istiyorum. Ona göre strateji geliştireceğim. Şu anda da hızlı destemiz var. Keşke kraliçe koymasaydı. Büyük bir sıkıntı yaşayabiliriz. Sanırım bir meta destesi oynuyor. Şöyle iskeletleri atalım. Özelliğini iskeletleri kullansın. Evet, silahşörümüz maalesef öldü ama şu anda mini Pekka'mız var. Elimden çıkarmam doğru mu bilmiyorum ama. Evet, hemen tersten koç binisini bastı. Mini Pekka'yı çıkardım diye. Defansif madenci de güzel bir hamledir. Bence canıyla hasarıyla güzel bir savunma yapabiliyor. Şu anda da atağa kalkıyor diyecektim ve elektro ruhunu attı. Elektro ruhu da yarasalara karşı güzel bir kart. Bu arada atacak bir şeyim yoktu. Mecbur defansif dev atmak zorunda kaldım. Yarasaları atacağım arkasına. Şu anda elektro ruhunu elinden çıkardı ve kartopu atmak zorunda. Destesini biliyorum. Zaten birçok videomda bu desteden bahsettim. Rakibin kullandığı. Çok saçma bir koç binicisi attı. Şu anda mini Pekka'mız hayaletiyle öldürecek. Ve önüne madenci atmayı düşünüyorum. Şöyle sağa doğru attım. Kraliçe görsün diye madenciyi. Güzel. Çarpma sayesinde kuleye bir tane vurdu. İkinciyi de vuruyordu az kalsın. Özelliğini kullanmadı. O yüzden birazcık korkutuyor kraliçenin özelliği. Tomruğu basacağım. Evet. Artık özelliğini kullanırken yavaş yürüdüğü için tomruk attığınızda kuleye fazla vuramıyor. Bu arada mini Pekka'yı da elimde tutmak için orada madenciyi kullandım. Rakip iksir karındaymış. O yüzden Mega Şövalyesini arkadan attı. Yıldırımına çok dikkat etmeliyiz. Mini Pekka'yı yakına kurmamalıyız. Evet, maalesef şu anda mini Pekka koyamıyorum. Yıldırım atacak çünkü. Evet, o koç binicisi kulemize bayağı vurdu. Ben tekrardan bir atak başlatacağım.
Yıldırımı kullandı ama kulemize çok hasar aldık. Maalesef bu maçı kaybedebiliriz. Hemen çarpmamızı basalım. Ah, maalesef öldü mini Pekka. Yani savunmaya devam edelim. Belki hala çevirebiliriz. Mini Pekka'nın önüne dev attım. Çok güzel. yedi iksirini de kullandı. Baskıya devam ediyorum. Pardon, bir mesaj geldi. Dev kulede şu anda madenciyle beraber vuruyorlar. Ve maçı kazandık. Son bir canla dev vurdu. Eğer o devi savunurken biriktirdiği kartlar bize saldırsaydı dayanmak için hiçbir şansımız olmazdı. Muhtemelen madenci döndürmeye çalışırdım. Videodaki son maçımız, rakibimiz Max. Ne oynadığını öğrenmek istiyorum. Öncelikle tomrukla başlayabiliriz. Bir sakıncası yok. Evet, tam başlarken kart attığı için arkadan devle atak başlattım. Çünkü rakip dört iksir kullandı. Bu deste genelde böyle oynanıyor. Arkadan devle bir atak başlatıyorsunuz. Evet, silahşör yavaştan öldürsün kartları. Böylece kartları birikmesin. Kalkanlarını da kırdık. Şöyle yarasaları atalım. O silahşörle güzel çalıştı. Şöyle madenciyi atalım. Eyvah, uçan makine bize fake attı. Mecbur silahşör koyacağım. Hatta gerek bile yok. Çarpma atacağım. Ana kulemizi açalım. Elektro ruhuyla maç içinde bize avantaj sağlayacaktır. Tek sıkıntımız maalesef alev topu yok destemizde. Kafesi yanlış pozisyona attı. Hemen saldırıyorum. Tomruk da atacağım muhafızlar için. Rakip de az önce teşekkürler bravo dedi. Şu anda kuleye yapıştık. Aynısını ona söyleyelim. Rakibin kartları da birazcık birikti ama önemli değil. O kuleyi resmen aldık. Şöyle iskeletlerle Goblin kafesinden çıkan Goblin'i ortaya doğru yaklaştıracağım. Ana kulede vursun. Güzel baskı yaptı. Tamam, şu anda alması çok zor. Rakibin destesinin amacı sizin alev topunuzu kullandırtmak. Alev topunuzu kullanmanız gereken bir sürü kartı var. Uçan makine, şok birliği, domuzcuklar. Elektro ruh elinde yok. O yüzden yarasalarla rahatım. Ve dediğim gibi rakibin bu kadar alev topu gerektiren kartlar olmasına rağmen bizde bir tane bile alev topu yok.
Umarım madenci oraya güzel vurur. Şöyle tomruk da atalım, kalkanları kırılsın. Silahşörü döndürmek istiyorum. O yüzden madencimizi atalım. Silahşör ortada çok güzel çalışacak. Gerçekten inanılmaz bir kart. Güçlendirmeden sonra da gerçekten iki nokta altı destesinde hele çok güçlü oldu. Gene ortadan bir silahşör resmen maçı taşıdı. Evet, iyi oyundu. Destede iskeletler vesaire olduğu için silahşörü koruyor sürekli. Şu anda da maçı kazandık böylece. Eğer yeteneğinize güveniyorsanız bu desteği max'layın derim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.